Yani Cumhurbaşkanımız e, direkt olarak kesinlikle mağdur olduğumuzu kabul ediyor e, ve bu mağduriyetlerin giderilmesini e, söylüyor. Fakat ondan sonraki uygulayıcılar bu sürece balta koyuyorlar. E, sonrasında mesela bizim için kırk yaş sorunu vardı. yirmi sekiz Şubat platformu e, öğretmenlikte kırk yaş sorununu da e, çözdü ve onu kaldırdı. Ama tabii ki dediğim gibi K P S S problemi bizim işte kendi yaşıtlarımızla mezun olduğumuz e, döneme ait bir sınava tabi olmadığımız sürece e, istenilen puanı alma şansımız yoktu. E, biz kamuya yerleştirilmek istiyoruz. Hala da bu süreçle ilgili mücadelemizi devam ettiriyoruz. E, Türkiye'de işte yirmi sekiz Şubat yaşandı. Bir daha yaşanmamasını da istiyoruz. E, on beş Temmuz'da e, milletimiz iradesine sahip çıktığı için darbeyi gerçekleştiremediler. yirmi sekiz Şubat'ta da başörtüsü yasağının karşısında milletimiz hep birlikte el ele kol kola sahip çıksaydı ben o yasağın bu kadar uzun süreli ve sancılı geçeceğini düşünmüyorum.